Merhaba arkadaşlar. Biz bugün nereye geldik anneciğim?
Şu anda Orman.
Ormana geldik.
Balık yapıyorduk, ormana geldik şimdi.
Ne yapıyorduk?
Balık yapıyorduk, ormana geldik.
Balık mı yapıyorduk?
Evet, evde.
<laughs> Hadi babayla o zaman top oynayın siz.
Bu.
Evet arkadaşlar, biz bugün ormana geldik. Koronavirüsten dolayı belli saatte çocuklar çıkabiliyor sadece. Biz de işte insanın çok az olduğu bir yer bulduk şu an.
Ben de çıktım. Senin sayende.
Hem rahatça oynasın hem de temiz hava alsın diye.
Babacığım, sonra bana gol at bu sefer.
Değil mi anneciğim? <laughs>
Anne yönü bırakmıyorsun bana.
Arsel Çağan, seviyor musun sen burayı?
Ya bırakmıyor.
Daha önce de gelmiştik biz buraya arkadaşlar.
Evet seviyorum. Evet istedim almıştım.
Evet, bisikletini de almıştık.
Baba geldi.
Burada özgürce bisikletiyle oynayabiliyor, topuyla oynayabiliyor.
Ama patinaj yapıyor.
Ama patinaj yapıyormuş. Eğiminden dolayı. Hoppa! <laughs>
Anneciğim. Baş.
Evet, burası Aydos Ormanı. Burada piknik yapanlar, mangal yapanlar var. Kahvaltı için gelenler oluyor.
İşte.
Bugün bu saatlerde çocuklarını getiren çok oldu. Buranın aşağısında göl var. Orada da çok güzel deniz bisikletleri var. Ona da binmiştik daha öncesinde. Mantar toplayanlar da var aynı zamanda burada. Yani böyle maalesef bu virüs zamanında orman çok ideal oluyor. Yani gidilecek başka bir yerde yok zaten. Ya evinizden hiç çıkmayacaksınız ki genelde biz hiç çıkmıyoruz. Böyle fırsat olduğu zamanda da açık alana geliyoruz. Değil mi aşkım?
Evet anne.
Çağancığım. <laughs>
Anne beni yaptırma sadece bir söyle.
Ben seni rahatsız etmiyorum zaten farkındaysan. Oyna.
Ama sen kendisi sor, ben bir daha.
Bisiklet de sürebilirsin sıkıldıysan.
Hayır ben oynuyorum şu anda.
Arsel Çağan, biraz yürüyüş yapalım mı anneciğim?
Tamam.
Bisikletsiz ama.
Bisikletle.
Sonra bisiklete sonra binersin bak. Babanla birlikte gel sana o büyük sopalardan bakalım. Nereye gidiyorsun?
Sopalı. Ah, ben babayla sopa bakmayacağım.
Evet, bu dönemde genelde küsme. <laughs> Küsme olayımız çok fazla oluyor. Bilmiyorum sizde nasıl durumlar. Ama biz sürekli her şeye küsüyoruz. Neyse ki çok kısa sürüyor. Baba nerede? Baban orada değil aşkım. Bak bulmuş sana bir şey sanki.
Burası gerçekten çok güzel. Biz zaten yürüyüş yapmayı, ormanda olmayı çok seviyoruz ailecek. Arsel Çağan.
Al bak. İki tane bu.
Buranın aşağısında ne var anneciğim? <laughs> Ne arıyorsun? Ne arıyorsun aşkım?
Sopa.
Sopa mı arıyorsun? Evet, az önce sopa bulduk. Sopası kırıldı diye ağladı.
Ama
Ağlanır mı burada sopadan bol ne var?
sopa değil, silahı da ben kırdım.
Hayır, çok çirkin, öyle şeyler yok. <clears throat> Oyun bile olsa güzel değil o kelimeler.
Baba. Babacığım. Bir şey söyleyeceğim. Bak benim de ama çamur elim pisleniyor.
Pislensin anneciğim, ıslak mendilimiz var, sileriz. Sen doya doya oyna diye geldik biz buraya. Çağan, ne arıyorsun anneciğim?
Anne. Çiçeği nerede? Yere koymuştum.
Bilmem, az önce çiçek bulmuştun, ne yaptın onu?
Yere koymuştum çünkü cebim çocuk diye.
<laughs> Bana az önce papatya kopardı, onu verecekti de.
Kuşlar diye.
Şimdi onu arıyor, nereye koyduğunu bulamıyor. Neyse, sorun değil, almış kadar oldum. Tamam.
Anne sen kendine sopa... Yani
Sopa bakayım, sopaların nasılmış?
bir yek bir düz.
Vay.
Bu daha güzel. Bu da daha yamuk.
Güzel mi? <laughs>
Abi dolmaya benziyor.
Dolunay'a mı? Hiç alakası yok.
Haydi baba.
Ay çok teşekkür ederim. Buldum sonunda.
Tamam. Şimdi anne o
<laughs> Çok güzel bu.
az önce değil, ben başka buldum.
Başka mı buldun?
Evet. Anne.
Efendim.
Çiçekler doğada böyle toprağı
Vazgeçtim. <laughs>
Bak kaç tane sopam var benim.
Evet, biz şimdi mantar bulduk bir tane. Zehirli de olabilir bu. Alabilsen. Elinle alamıyor musun? Ben alırım. Bak Çağan, çok güzel değil mi mantar?
Babacığım.
Hı? Az önceden beri burada mantar topluyorlar. Biz de bir tane bulduk. Ağaçların genelde diplerinde olur bu zaten. Vardır buralarda bir yerde. Bakalım bulabilecek miyiz? Aa, bakın burada bir tane buldum. Ama bu kurumuş. Başka Var mı buralarda acaba? Bakın biz burada bir sürü bulduk mantar.
Bu.
Bu var. Buradan bunlar var.
Bu da var.
Evet.
Bak bu da var.
Aa bak burada da var. Çağan. Bak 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 bir sürü var. Bak burada da var. Nasıl güvenip yiyorlar bu mantarları bilmiyorum ki. Zehirli de olabilir. <laughs> Ay ben koparmayacağım, kıyamam.
Seni sopalı aldım. Seni sopalı aldım. Seni sopalı aldım.
Tamam, buradayım.
Arsel Çağan. Uzaklaşma. İnsanlara da yaklaşmıyoruz.
Bak yokuş aşağı trene bak.
Anneciğim. Evet.
Baba yanıma gel.
Gel bakalım beni yakalayabilecek misin? Bir de çevir evet. <laughs> Gel anneciğim, sürebilirsin oradan. Hadi bakalım. Hadi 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 hadi. Patinajı da biliyorsun. Biraz yokuş olabilir orası.
Ya çukura saklandım.
Tamam, in, kurtar kendini oradan. İnip kurtarabilirsin kendini oradan. Aferin. Bak, farklı bir yöne geçmen lazım. Evet. Gel biraz yardım edeyim.
Hayır anne.
Geçme oradan.
Farklı yana. İstersen anne seni ben ayakta yakalayayım.
<laughs>
Yakaladım. Yakaladım. Hadi sen kaç.
Bisikletini alır mısın anneciğim oradan?
Sen kaç ben yakalayayım.
Hadi gel yanımıza. Sen bisikletle yakala.
Geliyorum.
Gel.
Geliyorum.
Gel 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 gel. Ama sen <laughs> yavaş.
Geliyorum. <laughs>
Sen sürmeden nasıl olacak o iş?
Anne hadi seni yakalıyorum.
Gel.
Kaçamıyor. Araba park edildi.
Bilmem. Fark etmiş işte. Allah. <laughs>
Ay yakaladım sayılır da. Olur mu? Farklı yöne saklayayım. Bari. Şimdi ben farklı yöne saklayayım. Şimdi eve gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, biz şimdi evimize gidiyoruz.
Bugünlük bu kadardı.
Ne yapıyoruz?
Evimizi abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Videomuzu da beğeniyoruz.
Arkadaşlar anne.
Maceraları devam ediyor.
Pijama maskeleri kafasında unutmayın ama.
<laughs> İyi günler.
Onlar İyi günler.